Merhaba arkadaşlar, By Excellent sayfasından hepinize selamlar. Bugün Driveclub araba tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Audi A1 serisiyle. Önceki videolarda hatırlarsanız Aston Martin serisi Alfa Romeo ve Ariel tanıtmıştık. Aston Martin 1.77 çok güzeldi, hatırlatmak istedim. Evet, Audi A1 ile hemen girelim. 252 beygirlik bu arabayla. Evet, heyecan yapmaya gerek yok. Direkt geçelim bence. <laughs> Adamın ismi Donut King. Evet. Bir durup bakalım arabamıza. Evet arkadaşlar, arabamızın şekli oldukça güzel. İçine bakalım hemen. İçi de güzel. Güzel yani. Sesi de aynı şekilde. Evet, virajlı bir yol açtım arkadaşlar. Dönüşlere hem siz daha iyi kavrayın hem biz de alışalım diye. Fakat bu tür arabaların zaten yol tutuşu gayet güzel oluyor. Evet. Aynı bundaki gibi. Şu yandaki sarı bayrakları anlatayım arkadaşlar size. O sarı bayraklar, o bayraklar yeşil olduğu zaman arkadaşlar virajları çok rahat dönebileceğiniz manasına geliyor. Yani gaza basın, gazı bırakın, fren yapın, her türlü dönebileceğiniz manasına geliyor. O sarı olduğu zaman arkadaşlar elinizi gazdan çekip rahatlıkla dönebileceğiniz viraj olduğu anlamına geliyor. Eğer kırmızı olursa o zaman genellikle fren yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hatta bazen çok aşırı keskin olduğu zaman hızınızı 50'ye bile düşürdüğünüz oluyor yani arkadaşlar, dediğim gibi. Evet, sarı bayrak olduğu zaman da şöyle, tabii bir tabelayı aldık oradan ama neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, Audi A1 araba güzel. Yol tutuşu falan. Yavaş olsa da kendi sınıfına göre gayet iyiydi. Evet, sıradaki Audi serisiyle hemen devam edelim. Bakalım neymiş sıradaki Audi. Yağış. Evet arkadaşlar, size yağış grafiğini göstereyim. Ağır yağış miktarı diyelim. Birkaç ayrıntı fark etmiştim yağışta. Onları göstereceğim. Evet, sıradaki arabamız Audi RS5. 450 beygir. Arabamız şekli oldukça güzel. Evet, buralara geçelim.
Evet, şöyle bir durup arkadaşlar. Şimdi göstermek istediğim ayrıntı size. Arabanın üzerindeki yağmurlar, yağmur damlaları. Mesela kaputundaki yağmur damlaları. Ben gidersem, ne tarafa gidersem gördüğünüz gibi rüzgarın gidiş yönüne doğru yönleri ona göre, yani rüzgarın gidişine göre çok güzel bir ayrıntı olmuş. Mesela şu yan camlardaki de gördüğünüz gibi durduğum için mesela duruyorlar. Ben şöyle ilerlemeye başladığım zaman fakat gördüğünüz gibi yana doğru gidecekler. Şimdi bir dakika şöyle bir dönelim. Evet. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi. Ve ben durunca da gerçekten güzel bir ayrıntı olmuş. Grafikleri zaten şahane. Evet, arabamızın sesi oldukça iyi. Şöyle bir gidelim bakalım. Yol tutuşu muhteşem. Gerçekten. Oldukça iyi. Fakat tabii yağmurlu havada <laughs> gördüğünüz gibi aşırı kaydığı için çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani grafikler ne kadar güzel olsa da yağmurlu havada sürmeyi pek önermem arkadaşlar. Yine sizin zevkinize kalmış bir iş ama bana sorarsanız hop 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 ne oluyor? Evet, dediğim gibi arkadaşlar yağmurlu havada çok kayabiliyor gerçekten. Evet, şöyle bu yarışı sapasağlam bitirelim. İlk kez yaptık ki yanına hiç bakmak bile istemiyorum arkadaşlar arabanın. Şöyle devam edelim bakalım. Şöyle tünele girerken bitirelim. <laughs> Sağ taraftaki far kırık. Evet, şöyle geçelim direkt. Geç geç geç, tamam. Evet, sıradaki arabamıza bakalım. Neymiş? Bu arabamız oldukça güzeldi. Pardon, şuradan yavaş miktarını kapatalım. Sıradaki arabamız Audi R8. Oo. Evet, çok sevdiğim arabalardan biridir arkadaşlar. 550 beygirlik. Bu canavarla hemen girelim oyuna. Şekli şahane. Oldukça güzel. İç tasarımı, her şeyi. Eminim aranızda benden başka sevenler de vardır. Zaten böyle güzel bir arabayı sevmeyen yoktur herhalde. <laughs> Evet. Egzozu hemen patlattım beni. Evet arkadaşlar, araba gerçekten çok güzel. Şahane bir şekli var. Sesi de öyle.
İçi de aynı şekilde. Harika. Gerçekten süper bir araba. Basalım. Yol tutuşu, hızı vesaire nasılmış? Evet, yol tutuşu zaten muhteşem. Arkadan bir rüzgarı kaçırdı. Evet, şahane arkadaşlar araba. Bir drift deneyelim bari. Böyle güzel bir arabayla. Evet. Son virajda bir drift denemesi yapalım. İnşallah vurmayız arabayı sağa sola. <laughs> Ne diyelim? Bismillah. Şöyle. Hop. Evet. 11 puan. <laughs> Pek drift olmadı ama ne yapalım, viraj yok. Evet arkadaşlar, araba gerçekten şahane. Bu da muhtemelen bugünkü kullandığımız en güzel arabadır yani. Evet. Evet. Geçelim bakalım. Bakalım sıradaki arabaya. Evet. Sıradaki arabamız Audi TT. Evet. 355 beygirlik bu arabayla hemen. Yine kendi fabrika rengiyle tabii. Evet arkadaşlar, bu araba da çok güzel bir araba. Audi'nin çok güzel bir serisi. <laughs> Ya bu puan tablosundaki adamın ismi Donut King demiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi özellikle de bu arabanın yandan görünüşü çok güzel. Ben çok seviyorum yandan görünüşünü, gördüğünüz gibi. Çok ilginç bir şekli var. Evet, içi Audi R8 ile benziyor yani. Zaten Audi'nin de bütün serileri birbirine benziyor içi. Sesi farklı ve çok güzel. Evet, bir sürelim bakalım. Yol tutuşu aslına bakarsanız biraz ağır bir araba arkadaşlar. Ama gayet güzel yine. Şöyle sürelim bakalım. Sonbaharda <laughs> araba sürerken yapraklar falan. Evet, seyircilere bir bakalım şöyle ya. Şöyle bir bakış atalım. Selamünaleyküm millet. O adam ne yapıyor öyle ya? Evet, alkış bana. Haydi devam edelim şöyle. Evet arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi virajları dönerken fren ve gazda birden değil arkadaşlar, yavaşça basacağız. Yoksa arabanın kontrolünü kaybediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi gayet güzeldi. Bak yine 11 puan. <laughs> Yine bir drift'ten bir 11 puan aldık. Evet arkadaşlar, bakalım sıradaki arabamız neymiş? Bu ekrandaki de Marussia galiba. Evet, sıra gelecek, ona da gelecek. <laughs> Göreceğiz bakalım. Sıradaki arabamız Audi RS6. Evet, aslında hızı yüksek, 560 beygir. Fakat şekli yani aile arabası gibi mi diyeyim? Ne diyeyim? Öyle bir şey. Yarışta pek tercih edeceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar açıkçası. Ama yine de biz bakalım. Neymiş? Nasılmış? Evet. Jeep gibi bir şekli var. <laughs> Audi Q7 gibi, Q5 gibi bir şey. Bakalım hemen sesine. Oo, sesi iyiymiş. Evet. Yol tutuşu tabi araba böyle olduğu zaman haliyle çok ağır arkadaşlar. Evet, şöyle yaprakların içinde geçelim bakalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Seyircilere bir daha bakalım. Sesleri de geliyor. Alkış sesleri falan. Tamam, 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 sakin ol. Evet, şöyle devam edelim. Şuradan bir drift yine deneyelim. Of of. Bu sefer drift puanı bile alamadık. Neyse.
Evet arkadaşlar, sanırım Audi serisi bitti. Bir bakalım. Bir bakalım. Evet. Bu videoda aslında şunları da alalım ya, değil mi? Evet, Bentley serisini de alalım bu videoya. Şu iki seriyi de. Evet, Bac Mono. Bu nasıl bir araba? Araba mı, formula mı? Bir girelim bakalım. Fabrika rengiyle. Evet, kafada da kask. O ayrıntıya da girmişler. Harika. Sony cidden çok iyi iş çıkarmış arkadaşlar. Evet, şuradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Bizim adam çok şekil. Kafada kask falan. Bakalım, evet, ayrıntı güzel. Çok güzel ayrıntı. Bir dakika, ibnesine bakalım. Sesi aslında güzel de. Oo, hızlanması çok iyi arkadaşlar. Bir anda uçuyor araba. Bakalım inşallah diğer araba gibi kaymıyordur. Adını da tam hatırlayamadım. Neydi adı? Önceki videodaki araba. Yo bu o. O. Arkadaşlar bu harita süper ya valla. Hepinize tavsiye ederim Bac Mono arabası. Muhtemelen diğer araçlara karşı çok avantajlı olacaktır. Çünkü çok hızlı, çok çabuk hızlanabilen, çok atik ve dönüşleri de çok iyi, gayet iyi. Bir şöyle söyleyeyim. Gerçekten süper araba arkadaşlar. Evet. <laughs> Bac Mono süpermiş. Hiç beklemiyordum böyle olacağını. Ben şu önceki araba gibi çok kayar diye bekliyordum arkadaşlar açıkçası. Neydi o? Bakalım bir dakika ona. Evet, şu Ariel Atom, evet. Aşırı kayan bir arabaydı. Evet, Bentley serisine geçelim. Bentley Continental GT V8 motorlu. 500 beygirlik bu araba. Bu da 616 beygirmiş. V12 motorlu. Evet, şunu da bir girelim bakalım.
Bakalım Bentley Continental nasıl bir arabaymış. Direksiyonu sağda. Tuhaf. Evet arkadaşlar, arabanın şekli gerçekten de harika. Çok güzel bir şekli var. Sesinde zaten diyecek yok. Muhteşem bir ses var. Ford Mustang'e benziyor biraz sesi. Bir gidelim bakalım. Hop hop. Araba arkadaşlar bildiğiniz kükrüyor. Vallahi. Biraz ağır ama. Tabi haliyle. Şimdi orada <laughs> hız sınırı vardı 40. Hız sınırına mı uyalım şöyle? Ne yani, böyle mi gidelim? Bu mudur? Evet. Biraz ağır ama güzel bir yol tutuşu var zaten ağır olduğu için. Bir dakika, içine bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şahane. Araba harbiden şahane bir araba. Devam edelim. Lan onlar ne? Balon. Aa, çarptık. Neyse. Evet arkadaşlar, araba cidden güzel bayağı. Şuradan devam edelim madem. Böyle. Araba oldukça iyiydi. Evet, devam edelim bakalım sıradaki arabamız neymiş. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, son arabamız olan Bentley Continental GT Speed arabası. V12 motorlu 616 beygirlik bu canavarla bir girelim bakalım oyuna. Evet, yine direksiyon sağda. Hop hop. Yine diğer önceki seri gibi kükrüyor arkadaşlar araba. İçi farklı biraz. Ve oldukça iyi. Şeklinde zaten pek bir değişiklik yok. Evet, turbo sesi arkadaşlar çok ilginç bunun. Neyse bir gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, bunun yol tutuşu öncekinden daha iyi. Gerçekten güzel bir araba. Ama tabii ağır.
Evet, şöyle şöyle. Tank gibi bir şey arkadaşlar bu. Evet, şu an balonları da attılar. Evet, hız sınırı 50 diyor. Vay be. Hız sınırına uyarsak arkadaşlar bugün bitmez herhalde bu araba tanıtımı. Evet arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki videoda hangi arabalar varmış tanıtacağımız. Evet, BMW serisi. Ve bu neyse artık bunu da tanıtacağız ya. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, BMW serisi var önümüzdeki videoda. Evet arkadaşlar, bugünkü arabaları tanıttık. Bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün kullandığımız en güzel araba tabii ki favorilerimden biri olan Audi R8 arabasıydı. 550 beygirlik bu araba. Gerçekten de çok güzel. Evet arkadaşlar, eğer bir hatam olmamıştır umarım yine. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.